Sol aslında buralarla ilişkili. Fakat ilişkili olmasına rağmen bilince çıkartamıyor bunu kardeşim. Milliyetçi damarı bilince çıkartamıyor. Bilince çıkartamaması da o seksen darbesinin travması ile bu doksanlardaki kopukluk ve özgüvensizlik süreciyle daha sonra bir türlü burada solun toparlanamaması süreciyle geçiyor. Zaten daha sonra kendine geldiği zaman da ne oldu? Bu sefer liberal sol peyda oldu değil mi? Bütün bu puşluklarıyla beraber. Eski solcular da gitti Atatürkçü oldu ama onların da bir gücü kalmadı. Bu sefer işler bu liberal solla yetmez ama evetçi sürece evrildi değil mi? Yani kendine sol diyen bu tipler, sonraki tipler gittiler İslamcılar ile işbirliği yapıp yetmez ama evet kampanyasına katıldılar değil mi? Sonra ne oldu kardeşim? İslamcılar gücü ele geçirdi. Hemen ardından Cumhuriyet'in tasfiye edilme süreci başladı. Ben net bir biçimde böyle görüyorum kardeşim bütün bu süreci. iki bin iki iki bin on üç arası süreç tam anlamıyla kardeşim bak Cumhuriyet'in tasfiye edilmesi süreciydi. O dönemde öyle bir paranoya hali yarattılar ki bu toplumda. Yani Cumhuriyeti savunursanız ne olur? İşte burada ulus kimliğini savunursanız, Türklüğü savunursanız iyisiyle kötüsüyle siz kötü bir insan olursunuz. Siz işte Kemalist faşist olursunuz. Kemalizm kötüdür. İşte Atatürk kötüdür. Bütün bu süreci biz yaşadık kardeşim. Biz yaşadık. Biz ne oldu? Kahrolduk Kemalistler olarak bu süreçte değil mi? Bu çağ dışı rejimdir bilmem ne dediler. Bütün hepsi kardeşim. Bütün bu yetmez ama evet solcular, sağcılar, dinciler, sentezciler hepsi bir araya gelip burada ne yaptılar? Kemalizme, Atatürkçülüğe ve aslında kardeşim Türklüğe yüklendiler bak. Türklüğü ve Türklüğün çıkarmış olduğu Cumhuriyet düzenine hep beraber saldırdılar. Atatürk'ün ordusuna saldırdılar kardeşim. Çok büyük zararlar verdiler. Şu an ne yapıyoruz kardeşim biz? Ne yaşıyoruz burada şu an? Şu an hangi düzendeyiz biz? Neyse kardeşim daha fazla konuşmayacağım. Çünkü spesifik isim vermeye doğru gidiyorum. Gereksiz yere burada sinirlenip daha fazla konuşmayayım da. Aslında bak şunu söyleyeceğim. Şimdi bakın Türk tarihine genel olarak bakınca bir şeylerin karaltıldığını, çarpıtıldığını hep hissedebiliyorsunuz değil mi? Şimdi biraz daha geriden alayım ben.